Öğrencilerimizden İstiklal Marşı'nın Kabulü adlı tiyatroyu dinliyoruz. Ne dediğimi unutmayın.
Ben Mehmet Ragif. bin sekiz yüz yetmiş üç yılının Aralık ayında İstanbul'un Fatih ilçesine bağlı Sarıgüzel semtinde doğdum. Babam Tahir Efendi Ebced hesabına göre koymuş adımı. Anla ve ekmek demekmiş. Sizler beni vatan şairi olarak tanırsınız. Babam Tahir Efendi Fatih müderrislerindendir. Hem babam hem hocam idi. Ne öğrendiysem ondan öğrendim. Yüreğim İslam'a olan bağlılıkla yanıp kavruluyor.
Savaş yılları. Milletimiz bitap ve harap düşmüş. Yorgun. Sofralarda ne tas aş, ayaklarda ne bir çarık var. İşgal kuvvetleri her yerde kol gezmeye başlamış. Cepheye gidenlerden bir bir şehadet haberleri geliyor.
Of of, ne olacak bu memleketin hali? Ne elde var ne avuçta.
İngiliz'i bir taraftan, Yunan bir taraftan sarmış etrafımızı.
Çelik çomak oynaması gereken çocuklar şimdi cephede düşmanla savaşıyorlar.
Bizi Fatma Ana'yı bildin mi?
Bildim ya bildim.
E işte onun oğlu Hasan'ı cepheye çağırmışlar.
Daha on dördünde değil miydi yapacak?
Öyleydi öyle. Allah sofrasında aşamayan milletimizin cephede olan Mehmetçiğin yardımcısı olsun inşallah.
Rabbim sen cephede olan Mehmet'imi koru. Düşmana fırsat verme.
Anacığım benim gitmem lazım. Ağabeylerimin cephede düşmana karşı savaşırken ben burada oturamam.
Doğru dersin oğul, doğru. Lakin ne etmeli? Duadan başka ne gelir elimizden?
Ben kararımı verdim anacığım, cepheye gideceğim.
Git oğul git. Canına zeval gelmez inşallah. Ben yüreğime taş basar, duamı eksik etmem senden. Ben oğulsuz kalırım, lakin bu millet vatansız kalamaz.
Bir şey yapmalı. Milleti yek vücut edecek, cephedeki Mehmetçiğe moral olacak. Tam da bu sırada dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver,
Milli azmi imanı besleyecek bir marşın yazılması gereklidir. Kahraman ordumuzun her şeyden önce bir morale ihtiyacı var.
bunun üzerine milli marşımızı seçmek için şartları belirlenerek bir yarışma düzenlenmesi ve kazanan kişiye beş yüz lira para verileceği duyurularak dönemin hususi şairleriyle iletişime geçilir. Yarışmaya aralarında Şark Fatihi Kazım Karabekir'in de bulunduğu yedi yüz yirmi üç şiir gelir. Lakin Akif bu yarışmaya katılmamıştır. Bunun nedenini bizlere şöyle açıklar.
Milletin marşı para için yazılmaz. Milli marş millet için yazılır.
Der. Bunun üzerine Hamdullah Suphi
Koca şair doğru diyor ama bir kere ilan ettik. Artık dönüş olmaz. Lakin ödülü bağışlayabilir. En iyisi Akif'e mektup yazmak.
der. Bunun üzerine Akif'e yazacağı mektubu kaleme alır Hamdullah Suphi.
Pek aziz ve muhterem efendim, İstiklal Marşı için açılan müsabakaya iştirak buyurmamaklarındaki sebebin giderilmesi için pek çok çözüm vardır. Zat-ı alinizin arzu edilen şiiri vücuda getirimleri son çare olarak kalmıştır. Asıl endişenizin icap ettiği ne varsa hepsini yaparız. Memleketi bu derece etkili telkin ve coşkulandırma vasıtalarından mahrum bırakmamanızı bu rica ile en derin hürmet ve muhabbeti arz ve tekrar eylerim. Maarif Vekili Hamdullah Suphi.
Mehmet Akif'in içindeki İstiklal Marşı sancısı an itibariyle başlar. Nitekim aceleyle Taceddin dergahına gelerek
Kimseyle görüşmek istemiyorum. Yemek yiyecek durumda bile değilim. Namazlarımı tek başıma kılacağım.
der. Saatlerdir zihninde edinen mısraları yazmaya devam eder. Yorgun ve uykusuz gözlerle marşı tamamlayan Mehmet Akif kendi içinde söz vermenin gururunu yaşamaktadır. Türkiye Büyük, Mil- Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen marşımızı Akif, kahraman ordumuza ithaf etmiştir. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yapılan oturumda İstiklal Marşımız Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı olarak kabul edilir. Ödül olarak konulan beş yüz liralık para ise babası şehit düşmüş kız çocuklarına el işi öğretmek ve askerlere kıyafet dikmek amacıyla kurulmuş Darülmesai'ye bağışlanmıştır. Mehmet Akif'in o zaman da dediği gibi:
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sönen sonacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş yurduna alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayatsız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkı. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan da şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan biri dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadet dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her ilhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa der ben çavuşum.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediye sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.